Şêx Said'i, dava arkadaşlarını ve Kürt halkının özgürlüğü, eşitliği ve varlığı için bugüne kadar mücadele etmiş herkesi sevgi, saygı ve minnetle yad ediyoruz, anıyoruz. 99 yıl önce bugün büyük bir Kürt lideri Diyarbakır'ın göbeğinde yargılanarak idam edildi. Bu kararı veren mahkemeler, İstiklal mahkemeleri sorgusuz, sualsiz ve hukuk olarak nitelendirilemeyecek kararlarla, mahkeme olarak nitelendirilemeyecek kararlarla Şeyh Said ve ülkenin dört bir yanında yüzlerce, binlerce kişinin idam fermanını vermişlerdi. 1938'de İstiklal mahkemelerinin verdiği bütün kararlar, bütün sonuçlarıyla ortadan kaldırıldığı halde Türkiye'deki eğitim kurumlarında eğitim görmüş her çocuğa Şeyh Said bir vatan haini olarak anlatıldı. Kürtlerin varlığı için, Kürtlerin dili için, Kürtlerin tarihi için ve yaşadıkları coğrafyanın adı için mücadele eden herkes, o yıllarda mücadele eden herkes ve o yıllarda kurulmuş olan her örgüt, her kurum, her dernek vatana zararlı cemiyetler olarak adlandırıldı. Oysa o cemiyetleri kuranlar o dönemki Danıştay'ın başkanlarıydı. O cemiyetleri kuranlar o günkü Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin dekanlarıydı. Bu toprakların en önemli, en aydın, en eğitimli kişileriydi. Sözünü ettiğim cemiyet Kürt Teali Cemiyeti'ydi. Bu cemiyeti kuranlar da o dönemin en ilericileri, en aydınları ve bir halkın varlığını, kimliğini, dilini koruyan insanlardı. Cemiyetleri kuranlar, Kürt'ün varlığı için, Kürt'ün dili için, Kürt'ün tarihi için mücadele eden herkes bütün çocuklara hain olarak anlatıldı. Bizim için bizim yüz akımızdır. Onların adıyla gurur duyuyoruz. Onların varlığıyla gurur duyuyoruz. Torunları olarak bu bayrağı asla yere düşürmeyeceğimizin sözünü veriyoruz. Şeyh Said ve dava arkadaşlarının, emin olun, bugün burada ve Kürdistan'ın dört bir yanında olan herkes vasiyetlerine sahip çıkacak. Tek kaygıları, Şeyh Said idam edilirken tek kaygısı torunlarının onları iyi yad etmesiydi.
Başlattıkları mücadeleyi yürütmesiydi. Bugün torunları Kürdistan'ın dört bir yanında Kürt halkının varlığı için, Kürt halkının dili için, Kürt halkının yaşadığı coğrafyanın adı için mücadele etmeye devam ediyor ve mücadele edeceğiz. Onları sonsuz bir minnetle yad ediyoruz. Yeryüzünde onurlu tek bir Kürt kalana kadar hiç kimse sonsuza kadar onları unutmayacak. Anıları önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz.